Tüm emeklilere yüzde on sekiz yirmiye yakın eşitleme formülü. Şimşek emekli için son hesabı açıkladı. En düşük emekli aylığında son rakam S S K Bağkurlu için son yüzde karşımıza çıkıyor. Neler oluyor cevaplandıracağız. Bu video içerisinde çok önemli bir konu var ki S G K müşaviri Dilek Ete bunu cevaplandırıyor. O da şu: S S K Bağkur emeklilerine ve en düşük emekli aylığı alanlara ek yüzde altı altı buçuk bir zam yapılacak mı? bin liralık seyyanen zam tüm emeklilere uygulanacak mı? Onu cevaplandırıyor. Sadece o konu değil, S S K Bağkur emeklileri için beklenen yüzde on bir on iki enflasyon farkının çok üstünde bir rakam açıklıyor. Ona da bakabilirsiniz. Hoş geldiniz. Peki Mehmet Şimşek ne dedi? Bu yıl sonu enflasyon beklentisini yükseltti değerli izleyenler. Dedi ki bu yıl sonu muhtemelen yüzde otuzla kapatacağız dedi. Şimdi biz bu enflasyon konusunun üstünde neden bu kadar duruyoruz? Şu yüzden. Çünkü emekliye, dar gelirliye enflasyonun düşeceğini, düşünce refahın artacağının mesajını sık sık söylüyorlar ki biz de burada bu enflasyon programında ne yaptıklarını yakından takip ediyoruz ve daha yakın bir zaman önce O V P'de hedeflenen yüzde yirmi sekiz buçuk rakamı da artık tutmayacak ve Mehmet Şimşek diyor ki yüzde otuzla kapatacağız. Peki yüzde otuza göre S S K Bağkur emeklisinin ve en düşük emekli aylığı alanların enflasyon farkı ne oluyor? O rakam yüzde on bir virgül kırk üç. Bunun üzerine yüzde altı altı buçuk daha eklediğinizde ise memur emeklileri için bir rakam karşımıza çıkıyor. Ve en düşük emekli aylığının rakamı ise on sekiz bin sekiz yüz on liraya geliyor. yüzde otuz tutacak mı? En son Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi bir anket yayımladı ve dedi ki yüzde otuz da değil, yıl sonu enflasyon beklentimiz yüzde otuz bir virgül yetmiş yedi. Bu rakama bakarsanız S S K Bağkur emeklisi için yüzde on iki virgül doksan dört, memur emeklisi için yüzde on dokuz virgül otuz altılık bir enflasyon farkı karşımıza çıkıyor. En düşük emekli aylığındaysa on dokuz bin altmış beş liralık bir rakam karşımızda duruyor. Şimdi kafaları karıştırmadan bu eşitleme konusunu ve bu seyyanen zam meselesini kısaca anlatmaya çalışalım. İki türlü senaryo karşımızda duruyor. Mehmet Şimşek'in hesabına göre memur emeklileri yüzde on sekize yakın bir enflasyon farkı alacaklar. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine göre ise yüzde yirmiye yakın bir enflasyon farkı alacaklar. İşte bu noktada S S K Bağkur emeklisi ve en düşük emekli aylığının enflasyon farkı yüzde on sekizlere ya da yüzde yirmilere eşitlenebilir mi? Bunun cevabını Dilek Ete cevaplandırıyor. Şunu her seferinde ifade ediyoruz. Memur emeklileri evet Ocak ayında yüksek alacaklar ama Daha sonraki iki yıl boyunca daha düşük enflasyon farkı alacaklar. Bunu bütün emeklilerin bilmesi lazım değerli izleyenler. Burada bir de memur emeklilerine verilecek bin liralık seyyanen zam durumu söz konusu. Peki bu rakam tüm emeklilere uygulanır mı? Bunun cevabını Dilek Ete cevaplandırıyor. O videoyla sizleri baş başa bırakıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Yani tüm ülkede, tüm dünyada e, ekonomik sıkıntılar olabilir. Ama bir, bizi yönetenlerin açıkladığı enflasyon rakamları yıllık hedeflenen, orta vadeli planla planlanan, koca koca adamların elli kişi altmış kişi oturup üzerinde çalıştıkları bir enflasyon rakamı üzerinden sürekli değişiklik yapılmaz. Yani bu e, mantıklı bir açıklama değil. Kimi oyalıyorlar, kimi kandırıyorlar bilmiyorum. Vatandaşın da enflasyon umurunda değil. Düşürmüşler, çıkarmışlar. O bakıyor cebindekiyle ne alabilir?
Ne girecek? Cebime ne girecek? Ben ne alacağım? Yani
Yani enflasyon oranı çıkmış, almış, bilmem şu olmuş, bu olmuş. Ben e, emeklilerin de çok bu umurunda olduğunu düşünmüyorum ben. Herkes cebindeki parayla geçinebiliyor muyum? Bu hafta gittiğimde pazarda yumurtayı kaça aldım, domatesi kaça aldım, salatalığı kaça aldım, sebzeyi kaça aldım? Bunun peşinde. otuz bir yetmiş yedi dediğinizde sevgili e, Emin Yılmaz hesaplama yapmış. E, S S K benim vaktim olmadı.
Hesapla.
S S K ve Bağkurlar için yüzde on iki nokta doksan dörde çıkarmış yıl sonunda Ocak'ta alacağı enflasyon farkını. Şimdi ben de açıkçası şunu soruyorum. Ben zaten bundan bir, bir ay evvel belki sizin programınızda söyledim. otuzun üstünde bir yıllık enflasyon.
Beklediğinizi söylemiştiniz.
Ben birazcık daha yukarıda düşünüyorum. Şimdi biz emekliler olarak zaten bu enflasyon farkının, oransal artışın bizim kaybettiğimiz alım gücünü geri getirmesini beklemiyoruz. Bizim hem iktidardan hem Cumhurbaşkanı'ndan hem de milletvekillerinden ve Sayın Vedat Işıkhan'dan duymak istediğimiz şey şu Murat Bey. Ve bunu her yerde dile getirmemiz lazım. Adil bir paylaşım yok. Zengin çok daha zengin oldu. Fakir iyice fakirleşti. Orta gelir grubu kalktı ortadan ve bizim istediğimiz bize yaptığınız bu zulmün enflasyon farkı değil. Seyyanen, refah payı, geçmişteki kayıpları ortadan kaldıracak bir düzenlemenin gelmesi. Bazı meslektaşlarımın Ankara'dan e, duyum aldık. Seyyanen bir düzenleme olmayacak. Refah payında bir düzenleme olmayacak açıklamalarını da, yani emekli için negatif açıklamalarını da şiddetle reddediyorum. Ne demek olmayacak? Binlerce lira bütçeye para topladınız. Para topladınız ve hala toplamaya devam ediyorsunuz. Vatandaş için bir şey yapmak zorundasınız. Bu bir seyyanen farksa evet bir seyyanen fark vereceksiniz. Yani biz yüzde on iki nokta doksan dört yıl sonu diyelim ki otuz bir yetmiş yedi ile kapandı ve ben ona da düşünmüyorum. Yani otuz üçe varacağını düşünüyorum.
Siz onda mı geçeceğini düşünüyorsunuz? otuz bir yetmiş yedide mi geçeceğini ifade ediyorsunuz?
Ben otuz üç civarında bir şey bekliyorum. Yüzde otuz üç civarında Evet, artış bekliyorum.
otuz üç civarı.
Çünkü hem e, gıdada hem de bakın e, zaten açıklamalarda kurumun da Sosyal Güvenlik Kurumu'nda daha fazla prim toplamak istiyorlar. Demek ki önümüzdeki dönem çok daha zor bir dönem olacak. Bundan yola çıkarak otuz birin üstünde bir rakamla kapanacağını düşünüyorum. Bir de Eylül'de enflasyonu yüksek çıktı. Ekim'in de yüksek çıkacağını düşünüyorum. Artık kış dönemi yakacak ve benzeri masraflar, giyim, şu bu onlar da eklenecek. Eğer TÜİK çok hani e, bir nokta küsurlarda bir şey açıklayayım diye yollara çıkmazsa Ekim ayının da yine üç ve üçün üstünde bir rakam olarak e, enflasyon olarak açıklanması lazım. E, durum böyle olursa ben on iki nokta doksan dört değil böyle on dörtler S S K Bağkurlu için on dörtler on beşler gibi bir enflasyon farkı bekliyorum. Yani on iki doksan dört zaten üç sayalım.
Hmm.
on beşe doğru bir şey çıkıyor.
Şeyde de memur emeklilerinde de mesela on dokuz otuz altı rakamı şu an önümüzde ve orada da bir makas açılacak, yani Ocak ayına yaklaşırken altı buçuk puan S S K Bağkurlu'yla memur emeklisi arasında bir fark olacak. Mesela memur emeklisine de bin lira bir seyyanen artış yapılacak.
İşte burası çok önemli. İşte burası çok önemli. S S K Bağkurlu'ya da emekli sandığıyla aynı oranı verebilirler. Yani Ocak ayında biz emekliye de yüzde beş bir artışla bir refah payı verdik, S S K Bağkurlu'yla eşitledik diyebilirler. Bir kere biliyorsunuz bunu yaptık.
Bu bin lirayı ne diyorsunuz? bin lira konusuna ne diyorsunuz?
Onlar tabii sözleşmeden kaynaklı memurlara yapılınca memur emeklilerine de yapılacak. Hatta yapılır mı yapılmaz mı diye bunun da biz tartışmalarını yaptık ama sonuçta onlara verilecek. Tüm emeklilere bin lira bir fark S S K Bağkur emeklilerine vereceklerini zannetmiyorum ben. Çünkü bayram ikramiyesine ne kadar cimri davrandıklarını gördük. O yüzden o biner lira bir artış vereceklerini düşünmüyorum. Ama oransal artış zaten herkesin cebine çok az etkisi olduğu için, seçim takvimi de daha belli olmadığı için bu Ocak ayında gerçekten emekliler bu tepkilerini göstermeye devam ederlerse S S K Bağkur'la memur emeklilerine verilecek enflasyon farkının aynı olacağını düşünüyorum ben. Öyle bir düzenleme yapacaklarını düşünüyorum. Yoksa seyyanen ve refah payı ancak bir seçim takvimi, bir erken seçim takvimi belli olursa o tarihte vereceğini düşünüyorum.